Malum daha önce Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarından birisi açıklanmıştı. Yaklaşık 2 hafta kadar önce Ahmet Akın'ın ismi gelmişti. Geçtiğimiz hafta Cumhur İttifakı'nın adayı da resmi olarak açıklandı. Aslında biliniyordu ama elbette her zaman olduğu gibi resmi bir açıklama olmadan aday kelimesini kullanamıyorduk. O aday da belli oldu. Yücel Yılmaz Cumhur İttifakı'nın adayı olarak Cumhurbaşkanı'nın İstanbul'daki açıkladığı iller arasında Balıkesir'de vardı. Bizzat kendisi de açıkladı. Önce onu bir konuşalım. Yani ikisi de benzer bir şekilde karşılandı. İkisi de aynı lokasyonda, aynı noktalarda karşılandı. Şehirde de aynı yerde bir konuşma yaptı. Önce bunu değerlendir istersen. Aşağı yukarı sen burada değildin ama görüntülerden belki değerlendirebilirsin.
Ben evet haberlerden ve diğer şeylerden izledim.
Kalabalığı, karşılamaları bir mukayese yapabiliriz. Yapabilirsen tabii ya da neresinden değerlendirsen değerlendir. Top sende.
Teşekkürler. Şimdi öncelikle yani bu tarz bir mukayeseye falan bence gerek de yok. Yani bunlar Balıkesir dediğimiz yerde yapılsa yapılsa buralarda yapılacak şeyler. Sürecin işleyişine göre baktığın zaman aslında hani meseleyi buradan mukayese etmek olarak ele alacak olsak daha önce ve daha hazırlıklı olan bir ekip vardı. Onlar küçük bir yere sıkıştırdı bence. Yani bu daha büyük ve daha görkemli mukayesede amaç odur ya, hangimizi daha kalabalığız, kime daha çok kişi geldi. Eğer böyle bir şey yapılacağı biliniyorsa ve hatta böyle bir şey siyasetin içinde varsa, ben daha önceki programlarda da çok söyledim. Çok önemli buluyorum. Siyaset güç gösterisidir. Bir zamanda, bize bir taraftan.
Aynı zamanda yani tabii ki algıyı da yönetmeniz gerekiyor ya da gündemi yönetmeniz gerekiyor.
Tabii. Şimdi kesinlikle bir güç gösterisi yapacağınız zaman çok eşlenik durmamak lazım. Arkadan gelenin daha güçlü görünmesi lazım. Az bilinenin ya da sonradan bir yere talip olanın daha güçlü olması gerekir. Ama tabii bu güç işinde bir şey vardır. Yıllar önce bizim Mali Müşavirler seçimlerinin birinde bir meslek büyüğüm dedi ki, Metin dedi, çok güçlü görünüyorsunuz. Abi dedim, kötü mü? Kontrolsüz güç güç değildir dedi.
Bu da enteresan bir yaklaşım ya.
Kulağımı ısırmıştı. O ölçüyü koyarak konuşuyorum ben de.
Peki bu kontrolsüz
Güçlü görüneceksin ama bu gücü yöneteceksin. Buna dönük bir şey yapacaktın. O yüzden o bağlamda baktığımız zaman burada yapılanlar sıradan ritüeller oldu. Mukayese gerektirecek şey demek istediğim uzun sözün kısası şuydu. Daha çok güce ihtiyacı olan daha güçlü bir şey yapması lazımdı. Daha güçlü bir şey organize etmesi lazımdı.
ama belli ki bu senin beklentilerini karşılayacak düzeyde olmamış.
Benim beklentilerimi karşılayacak üzere olan, çünkü mevcut olan zaten hep bir adım öndedir.
O tip göstergeler de çok da önemli değildir diye düşünüyorum. Bugüne kadar öğrendiklerimden.
Katılıyorum. Ben de katılıyorum. Belki birisi bir tık önde, belki birisi bir tık geride ama o start verildiği dönemde en azından yani bu tip şeylerin bu anlamda, simgesel anlamda bana göre bir önemi var.
Yok, oradan girersek zaten ha yani.
Senden farklı olarak öyle düşünüyorum. Ama katıldığım nokta da şurası. Sonuçta evet, bir seçim söz konusuysa algı çok önemlidir. Kamuoyunda gündem olmak, o gündemi doğru bir şekilde yönetmek önemli bir şeydir. Bu seçimi kazanma açısından çok önemli bir kriterdir. Ama bu bağlamda her iki şeyden de çok güçlü sinyaller gelmedi. Belli ki böyle başlamak istemişler diyelim.